Artık giriyoruz.
Artık doğumhaneye gidiyoruz. Aynen öyle.
Ben harbiden doğuracağım ama şimdi.
<laughs> Çıkarttık.
Ay bu ne ya? Çok rahatsız edici bir video olmuş. İnanılmaz. Discord'dan videolara bakacağım ama yayının sonuna doğru bakıyorum onlara genelde. Deniz bir kalbini alırım, arkadaşlara hava atayım, seni seviyorum. Herkes de bugün benden kalp istedi. Görkem kalp gönderiyorum sana buradan. <laughs> Canımsınız, teşekkür ediyorum. Emre Diri Diri 3 TL yollamış. Anlacım SA demiş, selamlar. Kayra Sivrikaya 3 TL, ablaların en güzeli geçmiş olsun seviliyorsun demişsin. Çok teşekkür ediyorum Kayra. Canımsın, çok sağ ol. Hoş geldin. S A A S. Irkları ırk yapan en büyük etken dildir. Dil bir ırk olup olmadığına karar verilmesinde büyük bir etkendir. Bu sebeple Türkçe konuşurken araya yabancı dilden ek getirmek uygun değildir. Birincisi orada Türkçe konuşurken yabancı dilden ek değil kelime geliyor. İkincisi ırk soru işareti, ırk derken biraz alakasız olmuş. Paspas eksi 3 TL yollamış. Ya demeye çalıştığını anlıyorum ama bu şekilde cümle birazcık yanlış olmuş. Cümleyi daha doğru ifade etmen gerekiyor. Daha düzgün bir şekilde ifade etsen net anlaşılacak. Paspas eksi 2 3 TL yollamış. Bu eksi de az paspas yapmadı. Bakalım bir de orada bir o kadar paspas yapabilecek mi demiş. Eksinin linkini göndermiş. Eksinin linkini niye gönderdin ya? Evet ya, eksi 2'yi özledik. Olsun, Lidor'u da çok severim ben. Devam ediyorum. Tamam.
Öncelikle çok sıkıntılı bir bölümümüze hoş geldiniz diyorum. Bugün yanımızda kimler var? Bugün Türkiye'de mimar dediğince akla gelen ilk isim olan ağır mimar Ömer var. Hoş geldin Ömer. Fortnite ve Valorant
Aa, YouTuber'lar değil mi bunlar? YouTuber. Gerçi o da YouTuber oluyor, doğru. Ya kanalın kendi şeyi ama. Arkadaşı tanımıyorum. Bu kızı da hatırlıyorum, YouTuber.
oyunlarında benden sonra Türkiye'nin en iyi oyuncusu Batuhan var yanımızda. Hoş geldin abi. Ömer seni kimse alkışlamadı fark ettim.
Ama onu da bir şey yapalım, evet.
Evet ya.
Ömer'i de bir alkışlayalım
Aynen.
Ben Ömer'i tanımıyorum.
arkadaşlar.
Ben kendime
Tepkolik kanalımızın yakışıklısı Anıl Kaya bizlerle birlikte.
Bravo.
Ve bir anne bizimle birlikte. Türkiye'nin en iyi makyaj moda kanalının sahibi Merve Özkaynak bizimle. <laughs> Ömer ya. Son olarak bir kadın doğum uzmanı olan Seçil hocamız bizleri yönlendirecek bölümde. Hocam siz de hoş geldiniz.
Hoş geldiniz hocam.
Sağ olun. Sanki yarışma yapacağız gibi bir his oldu.
İlginç.
Evet ya, olayla başladık. Ben de moderatörüm Burak.
Evet, doğum kaç santimde gerçekleşiyor? Bugün Burak bize kadınların doğum anında yaşamış olduğu acıları, gözyaşlarını ve terleri yaşatacak.
Evet.
Sevgili hocamız da bu konuda Burak'a yardımcı, işbirlikçi, yardım ve yataklık yapacak. Güzel, bol bağırışlı ve acı dolu bir bölüm olacak diye düşünüyorum, değil mi Burak?
Evet. Doğru. Şimdi Merve sen doğum yapmış bir annesin.
Evet.
Neler yaşadın? Bir kısaca bize bir anlatır mısın?
Ya kimse bana böyle olduğunu söylememişti bir kere. <laughs> Öncelikle bundan başlamak istiyorum. Sonuçta gerçekten inanılmaz bir his. İçinizden bir insan çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Yani herhangi bir erkeğin ya da doğum yapmamış herhangi Bir kadının bunu anlaması yaşamadan mümkün değil.
Aa, çok kötü.
Benim bir arkadaşım
Ama kadınlarda mesela en çok oksitosin hormonunun salgılandığı yerlerden biri de doğum anı. Yani mutluluk hormonunun ve aşk hormonunun.
şey demişti ya, beni bir gökdelenin tepesinden aşağı attılar ve bütün kemiklerim kırılmış gibi hissettim demişti. Ve ben doğuma 2 gün vardı bunu bana söylediğinde.
Çok canlı, çok canlı
Aynen,
Rahatlamışsındır bayağı.
anlattı.
çok iyi geldi bunu söylemesi. Ya herkesin tabii ki bunu ifade etme biçimi çok farklı olacak ama ben bir
Hayır, tanımıyorum dediğim o değil ya. Tanımıyorum dediğim şu arkadaş.
ara şeydim yani, böyle hani acıdan bir şuurumu kaybettiğim olmuştu.
Kemik kırık sayısıyla bunu ölçümlemişler. Demişler ki işte 200 kemiğin kırılmasında yaşanan ağrı kadar, ama tabii bunu ölçebilen kimse yok aslında gerçekten.
Hocam total kaç kemiğimiz var?
Zaten 215, 216 hani
Hepsi kırıldı gibi sanki yuvarlak hesap.
Hani bayağı çöp torbasına dolduracak şekilde.
Evet.
Aynen, aynen hepsi kırılmış gibi aynen.
Neden bu kadar canlı anlatıyorlar? Ben geriliyorum ya. Çöp torbası falan gerek yok yani.
Hani şimdi kör testereyle bacağını keser gibi. Allah'ım.
Ay harbiden çok kötü.
Merve doğum sancısını yaşamış birisi olarak işte bizim cihazımızı deneyecek ve bu cihaz ne kadar gerçekçi ne kadar değil onu da bize söyleyecek. Bu arada cihazımızı da şöyle bir vereyim.
Söyleyeceğim.
Şöyle Batuhan sana vereyim özellikle. <laughs> Çarpılıyormuş böyle.
O mu? O mu lan cihaz?
Evet bu.
Bunu koltuk altına koyuyorsun be.
Ha, ateş ölçer gibi.
Merve ile başlayalım.
Tamam, tamam.
Hadi bakalım.
Sizi herkesi tek tek alacağız buraya ve tek tek bu cihazı deneyeceğiz o zaman.
Tamam. Tamam.
Sedyemize geçiyoruz.
Tamam. Doğum sancısının simülasyonunu yapacağız. Merve Hanım'dan geri dönüş alarak ilerleyeceğiz. Şimdi 2 derecedeyim.
Hı hı.
Nasılsınız?
Şu an çok iyiyim. Ufak ufak.
4'teyim şu anda. 4'teyim.
4.
Hı hı.
Mesela ben bu durumlarda sohbet edebiliyordum.
Evet, 5'teyim.
Ama arada böyle şey oluyordum.
Hocam çok hızlı çıkmaya <laughs> başladınız.
Evet.
Yok, şu anda ağrı hissetmediği için hani ona göre çıkıyorum.
Aha.
Şu an ağrıyor.
5'teyim.
Şu an var abi.
Biraz ufak ufak sancılarım başladı.
Ay çok kötü.
Ha geliyor dediğim ve böyle sanki rahimde açılma oluyormuş gibi hissediyorum ama daha çok dayanılabilecek bir seviyede.
Şimdi 6'ya geliyorum. 6'dayım. Yavaş yavaş artık hani ağrısı hızlandı. Hastaneye gidelim dediğimiz dönem.
Altıda biraz takılabilirim.
Evet, ben de çok etkilendim.
Tamam, 6'da biraz takılıyoruz.
Buraları iyi.
<laughs> Buralar iyi.
Buralar iyi, evet.
Hani nasıl denir?
Bir rahatsızlığımız, bir huzursuzluğumuz var.
Bir rahatsızlığım var. Evet, tam böyle konsantre olamıyorum.
Evet.
O noktadayım.
Bir tık daha arttırdım.
Kaçtayız hocam şu an?
Evet, şu an çok acıyor.
7'deyiz. Bakayım. 2, 4.
Of.
Şu an mesela böyle kalkıp yürüyesim ya da
Ay.
İsterseniz yürüyelim. Hani yürüyelim.
yürüyesim var.
Yani hani
Şu an acı var değil mi? Ha, hem de nasıl?
Hem de nasıl?
yani bir kasılma var aslında. Hani bunu bir
Kasılıyor. Görmüyor musun zaten böyle böyle oluyorum. Çok hızlı geliyor tabii. Doğum sancısı gibi değil. 5 dakika arası yok. Hiç nefes aldırmıyor. Şöyle bir oturacağım.
Ah.
Eyvah. Merve andırdı mı o anda yaşadığın acıyı?
Tabii ki de andırıyor. Bunun her yere yayıldığını düşünün. Yani Aa!
Evet, ben burada durduruyorum 9'da.
Hocam yaptınız.
Evet. Şimdi iniyorum.
Ne oluyor?
Aa, yani bunu daha yayılmış halini bütün vücutta yani şu an
Kızardı ya Merve. Ay çok korkunç.
Bence kapatıyorum şuradan.
evet.
Evet, kapatalım hocam.
Kapatalım.
Çok acıyacak canınız arkadaşlar.
Kapattım. Hı hı.
Merve hayır öyle deme.
9'da bıraktık.
Doktor hanıma da söyledim. Ben doğum yapmadan önce, anne olmadan önce acı eşiği, ağrı eşiği çok düşük bir insandım. Yani azıcık bir başım ağrısın böyle Allah yatak döşek yatan biriydim. Doğum sancısını yaşadıktan sonra şu an yani her şey böyle tırıs gelir tırıs gider şeklinde inanılmaz yükseldi acı eşiğim. Bunu bence deneyin. Her erkek denemeli.
Evet.
Şimdi sevgili Ömer, ben
<gasps> Bölüme bak ya, çok kötü oldum. Ben rahatsız oldum.
bunu niye giydim? Niçin giydim?
Kumandayı sen mi alacaksın eline?
Burada
<laughs> Hiç hoş değil çünkü.
Ben Burak alırsa kumandayı ben
Yok.
Kalkarım yok.
yokum hocam. Burak o kumandayı alırsa ben yokum.
hocam siz bana söyleyin, ben yönlendireyim.
Yok
Sen kameraya ilk önce dön.
Siz bana 3 deyin, ben artı 1 koyarım yani üstüne en fazla.
yok, sen geç kamera arkasına geç. Sen geç kamera arkasında dur.
Yok yok, bendesiniz, merak
Tamam.
Tamam hocam benim hafiften bağırsaklarım ağrıyor da 2 gündür.
etmeyin.
Rezillik yaşar mıyız?
Evet, bu konuda varsa garanti vermiyorum.
Garanti vermiyor musunuz? Prodüksiyona hemen bez istiyorum o zaman.
Anıl'la başlayalım isterseniz. Başlayalım mı Anıl'cığım? Sevgili kurban arkadaşım.
Gazabı mübarek olsun.
Eyvallah abi, sağ ol.
Kolay gelsin.
Eyvallah abi.
İyi, iyi çocuk ya. İyi çocuk.
İyi çocuk.
İyi çocuktu.
Severdik abi. Aynen.
Vallahi iyi çocuk.
Hocam.
Nasıl takacağız? Nereye takıyoruz?
Nasıl takacağız? Bu six pack'in etrafı,
Altına mı?
Olmayan six pack'im.
altına.
Hocam Anıl da yok ki o.
Bende yok. <laughs> Bende kas yok.
Yani aslında karın kaslarına takacağız.
Peki bu elektrik vererek oluyor değil mi? O öyle mi gerçekleşiyor?
Anıl da yok yemez.
Elektrik, evet. Hı hı, elektrik.
Hocam bir de ben şimdi arkadaşlar gibi zayıf ve six pack'li olmadığım için bunlar detay almasın.
Evet, arkanızı dönerek şöyle.
Evet hocam.
Şimdi bunları üste bağlayalım.
Tamam hocam.
Kafasına da doğum tacı takmış. <laughs> Hay Allah'ım ya.
Çok ayıp ama senin onu yaptın.
Böbreğe mi takıyoruz? Altına mı üstüne mi?
Onu da şimdi şöyle, yani açabilirsem şurası şöyle iki.
Tam kalbin üstüne abi.
Ha, ön tarafta yine.
Hı hı, hı hı, ön tarafta.
Bunu söküyor.
Aynen onu sök abi.
Şunu açın.
Bu sola mı sağa mı?
O sol.
Peki böyle mi?
Dik koyarsınız. Aha, öyle evet.
Böyle.
Burada bir doğum destekçisi kim olacak? Tamam.
Benim hocam.
Tamam.
Ver elimi tut.
Ben size <laughs> evet, ağrı arttığı zaman bunları isteyeceğim.
Daha değil. Tamam, çok sıkma elini.
Evet, şimdi ben açıyorum.
Ya ne kadar ilginç.
Bence rahat yatın. Yani gövdeniz falan rahat değil mi?
Rahat, rahat mı? Ha, daha rahat.
Hani yani olabildiğiniz nasıl rahat ediyorsanız.
Daha dik.
Bayağı yatarım ama.
Tamam. Sonra nasıl?
<laughs> Bayağı yatarım ama diye.
Şunu alabiliriz hani.
Ha iyi, iyi olur şu an.
Tamam.
Birinci seviyeden o zaman yavaş yavaş başlayacağız.
Başlayalım.
Şu an hanım evdesin. Televizyon izliyoruz seninle.
Aa titriyor. Aa bir garip titriyor.
Ha, gıdıklanıyor.
Gıdıklanıyor. Aa.
Bağırmaya başlıyormuş falan düşünsene. <laughs> Acı eşiği sıfır.
Şu an bir şey hissetmiyorum.
Hissetmiyorsunuz.
Evet. Hayır böyle şey gibi. Sanki içimde baloncukla patlıyor şu an.
Ay. Niye banlayalım ya?
Bir şey hissediyor musunuz bu arada? Yani hani elektrot <laughs> bağlantıları.
Oo. <laughs> Selamünaleyküm. Evet.
Ne geliyor abi? Nasıl bir şey geliyor şu an?
Abi şu solda bir karıncalanma oluyor şu an. Aa, ses tonu değişti.
Sağdakiler tam yapıştı değil mi?
Şu kaç? İki mi şu an? Ben bittim.
2'deyiz.
Ben var ya bittim. Bu kaslı olmanın bence laneti değil mi?
<laughs> Olabilir.
Ekstra kasılıyor çünkü.
3'e çıkıyorum. Her ikisinde de.
<gasps>
Daha 3'te bu böyleyse.
Çok kötü.
Yandık.
Oo, böyle olmaz ki.
Şimdi ne hissediyorsunuz?
Yani
Acı. Ay Tahsin. Elimi tut.
Abi daha 3'teyiz ya.
<laughs> Oo.
Abi erkekler bizden
Manyak bir şey ya.
Gerildikçe daha çok acı hissetmeye başlar.
daha hassas <laughs> diyormuşum.
İşte rahatlatmak lazım.
Heh.
Doğum destekçisinden destek alalım şimdi.
Hocam pilates topumuz var. Onu devreye sokayım mı?
Önce hemen de <laughs> önce pilates topu değil, önce elini tutacağız.
Sokayım mı? Gel kardeşim.
Masaj yapacağız.
şu an öyle el sıkmalık bir acı değil.
Masaj da yapmayayım.
Tamam. <laughs> Masaj.
Ama biraz yoruyor.
Göbeğim şu an pıtı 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 diye diyor.
Abi çok bakasım da var şu an ama yani nasıl oluyor diye.
Yağ erimesine de faydası olur bence.
Hocam ben bu şeyler Euro Day'lerde ne yaptınız hocam siz?
Yok, 5'teyim.
Ha. Ay.
Pilates topuyla biraz oynayayım ya.
Gel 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 abi gel.
Altı mı?
Aa.
Bir tıklıyorsunuz ama ben tam anlayamadım.
Yok yok. Hayır hayır. Olma. <laughs>
Otursana oğlum.
Oo, şu an var ya. Hep böyle bir titreşim hissediyordum. Şu an sol tarafta şey oldu böyle kasımı aldı.
Şimdi hastaneye gittiğimiz zamanlar işte artık hissettik.
Aa, ay yok.
Duramıyoruz evde.
Abi geldim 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 aşkım.
Şu an bunu da tamam alıştım, buna dayanıyorum. 5 okeyim.
Tamam.
6'ya hazır. Çıktık mı 6'ya?
Çıkmadım, çıkmadım. 5'teyiz.
İşte bir insan psikolojik olarak kendi acılarını arttırıyorlar.
Yani şu an şöyle durup başlamasını siz mi yapıyorsunuz derken
Ha.
Hayır, kendisi.
6'ya geçtiniz. Bir 6'ya geçtiniz normal.
Evet.
Bir artıya geçildi.
Kendisi. Evet.
Evet şu an bir 6 oldu. Aa. Aa.
Zaten 5'e kadar bir çizgi var.
Delirdi.
5'ten sonra.
Ben tanımıyorum bunu.
Aa! Oo, evet.
Ne hissediyorsunuz?
Aynı şeyin biraz daha güçlüsü. Yani sol tarafım özellikle. Ama ben farklı tepkiler veriyorum ki acıyı böyle yönlendireyim.
Ay.
Evet, dans etmek gibi. <laughs> Evet.
Seni tanıdığım güne lanet olsun.
Kime diyorsun oğlum?
Sana diyorum kime diyeceğim Allah'ın belası.
Aa!
Sol.
Aman Allah'ım.
Herkes farklı.
Abi abartıyorsun, o kadar acımıyordur ya.
Ha, gel.
Acıyor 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 abi.
Oh! <laughs> Sol. Altı mı bu?
Evet, durdurabilirim ne zaman isterseniz.
İzleyince bile rahatsız oluyoruz ya. Kim bilir nasıl bir şeydir.
Mesela ağrıyı kesmiştim.
Ha, verdik mi?
Hayır, kesmiştim. Aynı ağrıdayız. Gene 6'dayız.
6'dayız.
Durmuyor. Ah.
Yani biraz önce konuşurken
Bir de saatlerce doğuran insanlar var ya.
ağrı yoktu.
Virgül.
Siz söyleyince gene keselim.
Bu 7 değil mi?
Yok, 6'dayız.
Aha.
Arttırmadım. Şimdi gene durduruyorum.
Bence hiç kimse doğum yapmamalı. Vallahi gerek yok. İnsanlığın devam <laughs> etmesine falan hiç gerek yok. Yok olalım gidelim, bu ne?
Ne yaptınız?
7.
Ne yaptınız?
Aa, çok kötü oldum ben. İnanılmaz etkilendim.
Hareket etmek isterseniz, pilates topuna oturmak isterseniz.
Bir istersen dikelebilir misin? Yani dik oturabilir misin?
Dikelebilirim. Bir saniye şu. Ben bir dikeleyim hemen. <laughs>
Aman.
İsterseniz
Aa titriyorum. Aa titriyorum. Aa bacağım atıyor. Aa.
Dur dur dur.
Aa bacağım atıyor.
Dur.
Aa.
Abi şuna otur.
Teyze de çok eğleniyor abla yani.
mesela ayakta duramayacak hale gelebiliyor kadın.
Aa, aa, bacağım nasıl atıyor?
Basıyorum ama olmadı. Bir dakika.
Oldu oldu.
Oldu. Şimdi oldu.
Ya abla işte ya.
Pilates topunu alalım.
Ya takıla takıla ona mı takıldınız chatten, saçmalamayın.
Birden bıraktı, karnım içeri düştü böyle. Oh.
Gel abi.
<laughs> Çık artık içinden. Şeytan.
Bebek.
Of çok kötü oldu sol.
Anılcığım gel hemen getir.
Şuraya üstüne koyalım. Oraya dayansın.
Kasığıma bıçak girdi.
Evet, şuraya mesela pilates topuna şöyle yatabilirsiniz.
Koy abi.
Aha. Siz bana söyleyince keseceğim.
Anıl senden. Ha.
Tamam, kestim.
Bir Anıl'ı.
Kasığına bıçak gibi bir şey girdi dedi.
Evet.
Kestim.
Nedense yine sağ taraf oldu. Solda hiç, benim solum herhalde <laughs> felçli abi. Niye böyle oluyor bilmiyorum ama.
Dur bir geldik tekrar bir geldi.
Geldi mi?
Lan doğu ay ay Allah. Of duvarları kilit. Aa! Aa!
Bacağı da kızıyor bu da yani.
Otur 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 otur. Ha. Oo.
Oturunca rahat.
Oo, rahatlamadı hocam. <laughs> Hocam.
Hocam böyle söylemediniz bize ama yani.
Hocam bana böyle denmedi.
Sanırım burada içi boş bir organ var.
Ay ben çok kötü oldum.
O böyle şey gibi oldu.
Bağırsaklarımız, bağırsaklarımız, bağırsaklarımız.
Patlayacak gibi oldu. Ama bir şey diyeyim mi? Böyle bir karın kası yok bak.
<laughs>
<laughs> Çok iyi.
Oğlum taş gibi oldu
Dur bakayım ha.
Bak.
ya.
<laughs> Yusuf abi şişmiş oğlum.
Oha! Şişmiş oğlum.
Bu 8 mi hocam?
Hadi bakalım kaçı çıkacaklar.
Yok, 7'deyiz.
Ama bu 8 gibiydi. Ama ben...
Şimdi 8 oldu.
Aa! <laughs> Bütün bacaklarım! Aa!
Yat yat.
Aa!
Bacağım tutmayacak şimdi.
<laughs> Yat yat diyor ve koşuyor ya bir de.
Bu 8 mi? 80 gibi. Nefes alamıyorum.
Of.
Çok hemen ara vermiyor.
Hissettiniz mi siz de peki ya? Ben çok kötü oldum şu an.
Aman aman hanım gel gel.
Ah, karnımdan daha çok bacaklarım ağrıyor. Ah, geç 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 geç.
Çok kasıldı.
Geç geç geç.
Çok kasıldı. Tamam.
Heh.
Derin nefes al ver. Tamam. Derin nefes. Burundan al, ağzından ver.
Burundan alıp ağızdan.
Daha derin.
Ay böyle daha rahatladım evet.
<laughs>
Tahsin diyor belki de bir bana.
Tam baba adı değil mi Tahsin?
İyi evet.
Erdem?
Muzaffer. Muzaffer.
Muzaffer uzun ama.
Tahsin.
Al. Geçecek.
Bak bak şişiyor. Bak bak bak. Bak şimdi. 9 yaptınız hocam.
Evet, 9 yaptım.
Hocam 9 yaptınız, ben onu gördüm.
Şu an
Zaten burada hani ses duyulduğu için artık doğumhaneye giriyoruz.
evet. Doğumhaneye artık giriyoruz.
Aynen öyle.
Ben harbiden doğuracağım ama şimdi.
Pırt diye çocuk çıkıyormuş gerçekten.
Hocam ben bu ses...
Aa, çok kötüyüm.
9'a şimdi çıktım.
Oo, çok acıyor. Etimin kesildiğini hissettim demin. Neşter... Dur ya.
Durdurayım mı?
Yok, ara vermiyor da nefes al.
Hoşuna da gitti bir yandan. Durdurmuyor da yani.
Hayır, hoşuma falan gitmedi de merak ediyorum. Çok sert lan. Yeter.
Evet, bir nefes alıyor mu kontrol edelim.
Allah.
Burak Allah belanı versin senin.
Burak nerede? Burak'ı çağır.
Durdurdum.
Acıya karşı koymak için benim de sıkmam mı lazım? Daha çok sıksam.
Yok, aslında gevşemeniz lazım.
Ha.
Acı varken gevşemeniz lazım.
Ya saçlarındaki şey olay çok komik değil mi ya? Doğum tacı takmışlar.
Keşke bunu hep yanlış yapmış ya.
Ben o zaman bir 9 alabilir miyim?
Tamam, tamam. Tekrar veriyorum.
Evet, derin nefes abi. Olay hocam püf nokta bu değil mi?
Evet, gevşeyebilmek.
Derin nefes.
Derin nefesle gevşeyebilmek, duşla gevşeyebilmek.
Hocam bence bundan sonra hiç durma ona geçelim. Bitirelim.
Ona geçerse kötü olur ama.
Tamam.
Ha bitirelim ondan sonra.
Durup 10 değil mi
Oluyor oluyor, merak etme.
Ha durup ona geçelim tamam.
şu an? Şu an 10 değil mi?
Durayım mı?
10 mu şu an?
Yok, 9'dayız.
Hayır hayır.
9'dayız.
Bacağım titriyor lan. Bacağım nasıl titreyebilir ya?
Kasana giriyor mu bir şeyler acaba?
Oğlum tüm kaslarım titriyor şu an. Of! Çok fena. Tamam duralım, bir de 10 alayım.
Vallahi ay.
Tamam.
Çok kısa bir süre onu...
Tamam. Siz söyleyince.
Hazırım. 9 ile 10 arası. Aa tamam, yeter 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 yeter. Dur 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 dur.
Tamam, durdurdum.
Wow!
Hocam 9'u bir daha verip sonra ondan çıkalım.
Bu 10'du. Bu 10'du.
Şu anda 10'dayız, evet.
Aa, ya çok
10'dayız.
Evet.
kötü oldum.
10'dayız.
Bu 10'du. Bu 10'du.
10. Evet.
Süre başlatayım.
10 hani devam etmek zorunda değil ama 1 dakika sürüyor normalde. 1-1,5 dakika sürüyor kadınlarda.
Ona çıktım.
Kızımızı düşün, kızımızı düşün. Dayan.
Çıktım. Süreye de bakalım.
<laughs> Ay Batuhan ne kadar güzel olmuş. <laughs> Gerçekten doğum yapacak bir kız gibi olmuş. <laughs>
Bakıyorum. 5 saniye. Abi.
Şimdi doğumda da böyle oluyor değil mi? Yani geldi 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 sonra gitti mi oluyor hocam?
Evet. Arada da ıkınma gerekiyor. Yani şu sırada bir de ıkınmak gerekiyor.
Ikın. Ikınma, ıkınma. Hayır sen ıkınma.
Evet.
Ikınıyorum.
Ya
Senin bir sıkıntın
Bence.
saçmalamayın arkadaşlar, saçmalamayın ya.
var.
Üf, lütfen ne alaka kız dedim ya. Her şeyde bir şey bulmayın yani.
Aman diyeyim abi. Toparlayamayız.
Bence evet.
Hayır. <laughs> Kamerayı al oradan. Kamerayı al.
Açın şurayı.
Biraz öğrendim kontrol etmeyi ama.
Evet.
Helal olsun be.
Çok iyi ya. Ben bir su içip geleyim.
<laughs> Hocam 1 dakika oldu şu an.
<laughs> O kadar değil. Ah tamam tamam.
Tamam, durdurdum.
Duralım duralım. Oldu mu bir dakika?
1 dakika oldu.
Durdurdum. Durdurdum.
Terledim. Bayağı terledim. Terledim.
Yok.
Yüzünde bir şey yok abi.
<laughs> Ama ki
O kadar dediniz ya mesela, o kadar canım yandı ki artık. Şu an mesela bir bıçaklıyorlar buradan.
umurumda değil. İşte şu.
Gerçekten umurumda yani yavaş yavaş onun şeyi gitmeye başlıyor.
Evet. İşte böylece ağrı eşiği yükseliyor herkesin.
İşte bundan sonra mesela ben sana ne zaman vursam hiçbir şey olmayacak. Anladın mı?
Sen ama bittin. Ben sana söyleyeyim, sen bittin oğlum.
Ya şöyle durayım da ne olur ne olmaz ya. Bu çocuk çok bilendi yani.
Sen bittin oğlum. Seni ben öldüreceğim.
Hocam 1,5 dakika oldu.
Seni ben öldüreceğim.
Tamam. Kapatıyorum, durduruyorum.
Kime gidiyorsun ki?
Sen bittin oğlum.
Ya şu an tamamen cildimin kesildiğini hissettim ben ve taş... Oha sertleşmiş.
<laughs> İşte o.
Oo, six pack'im var artık.
Evet, bence.
<laughs>
Evet.
Oy yavrum gel gel.
<laughs> Hayır.
Seni doğuran aklıma sıçayım.
Ya bu ne ya?
Vay be. Mutlu aile tablosu işte bu.
Bu ne ya?
Mutlu aile tablosu.
Evet.
Ama seni istiyor. Emzir abi. <laughs> İstiyor ama yani o yüzden.
Bu ağrıyla birlikte bir de o geliyor tabii.
İlk sancıların abi, ilk hoca vermeye başladı sana ağrıyı.
Evet.
Nasıldı?
Kolaydı.
İlk dediğim gibi böyle bir gıdıklanma sanki içimde böyle bir yani kolanın üzerinde köpükler oluşur ya. Ya da şey ağzına patlayan şekerler.
Evet, evet.
Onun gibi sanki burada o şekerler patlıyor, tamam mı?
4'e kadar bence sıkıntılı olmazdı. Hatta eğlenceli bile olabilirdi. Çünkü beklenmedik ve ilginç bir acı.
Can acısı gibi değildi. Böyle hafif gıdıklanma gibi bir şeydi 4. Ondan sonra iş tatsızlaşmaya başladı. Ürün de burada yani. <laughs>
Yapıştırdığı zaman kesinlikle bir sülük yapışmış gibi buraya sanki bir his var. O da bir insanı geriyor. Ama 8-9 mesela bir saat asla dayanılabilecek bir acı değil. Çok zor bir şey yani.
Bak 7'de fark etsen şey olmuştu. Bu bacak
Bacak.
Bacağın titremeye başladı.
gitmeye başlamıştı.
Bir ayakta duramadık.
8'de iki bacak gitti. 9'da artık ayağımı şey yapamıyorum yani.
Kontrol edelim.
Şurada bak ayakta duramadım.
Evet.
Artık 8 miydi orada kaç? Şey yapamıyorum, duramıyorum çünkü. Buradayken de artık böyle 10'da bütün bacak komple titremeye başladı. Çok ilginç.
Renginiz şimdi kendine geldi. Biraz önce kıpkırmızıydı ense.
Evet değil mi? Aynen.
Tabii tabii.
Ben yapmam.
Yani şunu yaptıktan sonra çocuk sahibi olmaya daha sıcak bakmıyorum yani. Gerek yok diye bakıyorum.
Doğurdun zaten ama.
<laughs> Bir insan evladı bu acıyı çekmesinin hiçbir manası yok yani.
Yani tüm bu yaşananlardan bunu mu çıkardın?
<laughs> Ama yani saygı duyuyorum kesinlikle.
Evet.
Çünkü onu ben 2-3 saniye dayanamadım yani.
Doğuranlara da saygım var ama.
Direkt kapatalım dedim. Çim biçme makinesi buramı böyle paramparça ediyormuş.
Bundan banlayamayız ya. Bundan niye banlayalım? Buradan çekirgelere bir öpücük ya of ne saçma sapan. Michael mı? Michael ne çekirgelere öpücük göndereceğim ya. Yıkık Metan 3 TL olmuş. Abla şu videoyu izler misin? Kötü bir şey değil demiş. Kesin kötü bir şey çıkacak var ya. Yani başında böyle böyle başlayan şeyler hep kötü geliyor. Bakalım. Kolay gelsin demiş. Ütü masası 5 TL yollamış. Teşekkür ederim. Bir çekirge bir ütü masası. Bugün bayağı ilginç bir. Aa, bilgisayarıma ne oldu? İlginç nickname'lerle karşılaşıyoruz. Alperen 3 TL yollamış. Abla lütfen daha sık yayın aç. Bir de kalp atar mısın demiş. Bugün herkes benden kalp istiyor. Al Alperen. Daha sık yayın güneş açıyorum işte. Koşan Alex ve Çelik Emre 7. ayını kutlamış. Koşan Alex de Twitch Prime'la abone olmuş. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. 7. ayın kutlu olsun Çelik'cim. Emre'cim, Çelik Emre yani. Ve Koşan Alex sen de hoş geldin aramıza. Abla anneme selam söyler misin? Vallahi artık Ankara ilişki testi. O ne ya? Bu ne? Bilmiyorum ki ne olduğunu. Bunu izledik mi ya? Kesin. Ha, 11'e kimse izlemişizdir. Değil mi? İzledik. Evet izledik. Ne izleyeceğimizi bilemedim ha. Hı. Neyse buradan devam edelim. Berfo şu an yayındayım. Yayının çıkışında bakacağım.